Evet kıymetli T V Bolu izleyenleri, bir pazartesi gününden daha herkese merhabalar. Ee, Allah e, hayırlı rızıklar versin. Allah herkese e, bereketli e, kazançlar nasip eylesin. Herkese sağlık, sıhhat versin. E, Ramazan'ın bu son günlerinde e, ibadetlerinizin kabulünü dilerim. E, biliyorsunuz bu hafta artık son Ramazan'ın son haftası olması hasebiyle e, bin aydan daha hayırlı bir Kadir Gecesi inşallah idrak edeceğiz. Şimdiden herkesin Kadir Gecesi'ni e, tebrik ediyorum. Allah mübarek etsin. E, İnşallah affedilen kullar zümresine biz de dahil oluruz. Bu haftaki konumuz inşallah e, samimiyet. Samimiyet e, hepimiz için, e, insanlar için, insanlık için çok önemli. Günlük hayatta, e, muamelatta, ticarette, çarşıda, pazarda, siyasette, her yerde samimiyet. Samimiyet çok önemli. E, samimiyetin tabii birkaç yönü var. Bunlardan bir tanesi şeffaflık, diğer bir yönü ise doğruluk. Doğru olmadan samimi olamayız. E, maalesef e, tabii siyasetin e, maalesef diyorum kirlenen bir yüzü, e, eksilen bir yüzü doğruluk. E, insanlar e, samimi bulmadıkları e, siyasetçilerden hiç haz etmiyorlar. Bunu biliyoruz. E, samimi buldukları, kendilerine yakın gördükleri insanları tercih ediyorlar ki siyaset ve seçim bir tercih meselesidir. Ee, tabii bu arada küçük bir anekdot olarak söyleyeyim. Gerek Bolu'muz için gerek Türkiye'miz için kim taş üstüne taş koyuyorsa, kim insanımıza hizmet derdiyle bir hizmet veriyorsa, hizmet ediyorsa e, biz müteşekkir oluruz, şükranlarımızı sunarız. Allah razı olsun deriz. E, bu konuda hiç kimseye ben e, ayrı bir gözle bakmıyorum. Memleketimiz için, milletimiz için ne faydalıysa e, e, onun destekçisi ve takipçisi oluruz. Zira bir hadis-i şerif hatırlatmakta ben fayda görüyorum. İnsanların en hayırlısı diğer insanlara en faydalı olandır. Fayda burada çok önemli. Öte yandan samimiyetin En e, önemli, en temel e, yönlerinden bir tanesi doğruluk dedik. Doğrulukta da e, tabii e, maalesef günümüz siyasetinde bir takım sıkıntılar yaşanıyor. Özellikle e, siyasete biraz daha böyle tarafgirlik, siyasette biraz daha böyle bir e, tabiri caizse yani futbol takım tutar gibi siyasi pencereden bakmamak lazım. Ee, bir bilgi paylaşıldığı zaman bunun kaynağını bence araştırmak ve ona göre bir değerlendirme yapmak lazım. Her gelen, her sayfada, sosyal medyada her paylaşılanı hemen aa evet işte bu benim düşünceme biraz yakın, ben de paylaşayım dememek lazım. Kaynağını araştırmak lazım. E, kaynak doğru değilse o sizi iftiraya götürür ki bu da sıkıntı verir. E, doğruluk noktasında Ziya Paşa'nın bir, yanılmıyorsam Ziya Gökalp ya da Ziya Paşa, çok emin değilim, ee, bir beyti var. İnsana sadakat yaraşır, görse de ikrah, yardımcısıdır doğruların Hazreti Allah diyor. İkrah zorlama, yani insana sadakat yaraşır, görse de ikrah, yani zor görse de, zora düşse de insana sadakat yaraşır, doğruluk yaraşır. Doğru olursak İnşallah aynı zamanda da samimi olmuş olacağız. Ee, samimi, işimizi samimi yapacağız. Siyaseti de samimi yapacağız. Ee, bu noktada tabii hmm, her hafta biz insanlarımızın, Bolu'muzun, Türkiye'mizin e, bir takım sıkıntılarını, rahatsızlıklarını dile getiriyoruz. Bu ekranlarda da taşıyacağımıza zaten deklar ettik, söz verdik. Ee, terör sorunu da bir rahatsızlık verici bir durum, bir kırmızı çizgi. Lakin tabii maalesef Bolu'da bir takım siyasetçiler terörle arasına sınır koyamıyor. Koyamadığı gibi istemem yan cebime koy taktiği yapıyor. Ya bunu yemezler. Bizim biz insanımız bunu yemez. İnsanlarımızın algısı sonuna kadar açıktır. Siz onları anlamaz zannetseniz de insanımızın algısı sonuna kadar açıktır. Sizin ne dediğiniz değil, ne hissettiğiniz, ne hissettirdiğiniz önemlidir. Bir yandan terörist bir parti başkanına, teröristtir gerçekten çünkü bu konuda yargı kararı var. Terörist bir başkana işte biz, ben onunla ilgili çok farklı düşünüyorum derken Diğer taraftan e, onun partisine karşı bir takım şeyler söylemek bir çifte standart. En hafif tabiriyle bir çifte standart, en hafif tabiriyle bir ikiyüzlülük maalesef. İşte samimiyet bunun için önemli. Bizim insanımız bunu takdir edecektir. Ediyor. Ee, inşallah e, hem günlük hayatta, hem işlerimizde, hem e, mesleklerimizde, hem e, siyasette e, samimi oluruz, doğru oluruz, dürüst oluruz. Bu temennilerle bir e, pazartesi gününü daha e, sizlerle paylaşmaktan e, çok memnun olduğumu belirtmek isterim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Çok bereketli, sağlıklı ve huzurlu haftalar diliyorum. Allah'a emanet olunuz.